Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte daha önce bitirdiğim bisiklet hobiyi <clears throat> oynayacağız. Tabi part 2'si de gelecek. Yani part 2'si için gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Birazdan aboneliğime bakacağım. Eğer 200 abone falan olursak bu parkurun ikinci bölümü gelecek arkadaşlar. O yüzden hemen abone olmayı unutmayın. Şimdi ben hemen buraları geçiyorum. Bebek işte zaten siz bile geçebilirsiniz. Oyunu daha önce bitirmiştim. Kolay bir oyun ama maalesef. Evet arkadaşlar. Ben burayı isterseniz sizin için geçeyim. Hemen geçip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tekledim zaten. Tekte geçtik. Evet, burayı da geçelim. Evet. Bu ah, düştük. Arkadaşlar, eğer bu oyunu oynamak istiyorsanız videonun hemen sonunda göstereceğim zaten ismini size. Yani oynamak isteyenler hemen oynayabilir. Burayı da ah! Bura biraz zor. Arkadaşlar burada benim ölüşüm. <laughs> Burada hep kaybediyoruz. Evet arkadaşlar, ben evet arkadaşlar 50 saattir geçemedim. Şu anda devam ediyoruz. Yani 50 saat geçemediğim için onun yerine bir tane like alabilir miyim? Evet, burası da bebek işi. Şuradan ah. Ya ben bilmiyorum ki. Şuradan ama atlayacak. Arkadaşlar burayı sizin için beraber geçmek istiyorum. Buranın rengi çok iyi. Ah. Yani burada benim kaybedişime gülebilirsiniz. O motor almış. Arkadaşlar şuradaki şu resete sakın basmayın. Oyunu bitirdiyseniz basabilirsiniz yani. İsteyen basar. Resete bastığınızda arkadaşlar <coughs> şey oluyor. Gene sıfırdan başlayıp öyle geçiyorsunuz yani. Ah. Arkadaşlar şu anda Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ama orada değdi ki bana ne? Hile. Evet, buradan da güzel bir şekilde geçelim. Evet, burası biraz proluk işi. Yani burayı <sighs> 50 saattir bitiremem. Tavsiye ediyorum. Bitiremem yani. Görüyorsunuz nasıl olduğunu. Şimdi sizin için bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar. Sizin için oraya geçtim. Şimdi 27'deyiz. Burayı yapmamıştık. Arkadaşlar. Yanlışlıkla 26'ya geçmişiz. Pardon. Neyse. Neyse, buraya da geçelim. Sadece zıplayacağız yani. Ya of. Burada da geçebilirsek. Arkadaşlar kaçta kalalım? Kaçta kaldığımızda oradan devam edeceğiz. <clears throat> Yani evet, şu anda gidiyoruz. Gidiyoruz. Ah! Bir dakika durdurmam lazım. Evet arkadaşlar. 2 dakika duraklatmam lazımdı. Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyoruz. Yani kolay ya. Ne diyeyim? Yani prolar yapıyor. Gördünüz mü az önce fake attım. Yani evet, fake olmayabilir. Geçtik. Evet arkadaşlar. Mesela <clears throat> ben diyorum ki sizin için bugün 99'a kadar geleceğim. Ben bu oyunu ikinci günde bitirmiştim arkadaşımla. Yani zor değildi. Tabii zorlandığımız yerler olmuştu. 2 saat geçemediğimiz. Hep onu beklemiştim yani. O da beni bekledi. <clears throat> Ama ilk ben onu beklemiştim. Oo, iyi yere fırlattı. Evet. Yani öyle oldu olur. <coughs> Siz de bu oyunu arkadaşınızla oynayabilirsiniz. Biz ikinci günde bitirmiştik bu oyunu.
Ah. Sonra resetledik maalesef. Sonra arkadaşım da işte arkadaşımı falan göremedim ben. Bisiklette. Başkalarını görüyorduk ama o en sevdiğim renk yani siyah beyaz Beşiktaş. Neyse uzatmadan burada işte denge kaybediliyor. Bir şey koymuştur. Yemin ederim bir şey koy. Arkadaşlar. Oh, çok iyi. Kızlarınca işte böyle oluyor. Hızlanınca böyle oluyor. Arkadaşlar koş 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 koş. Ah. Tuşlar çok zor. Şu zıplama tuşu süreli herhalde. Evet. Ay, düşüyordum. Arkadaşlar ben bu videoyu 72'de part 2 72'de buluşacağız arkadaşlar. Nasıl desem? Yani 72'den devam edeceğiz. 200 abone olursa. Bir şey geldi. Kesin düşmem için yapıyor. Arkadaşlar. Sizce düşmem için mi yapıyor? Bence düşmem için yapıyor. Burada bebek işi. Burayı işte arkadaşımı 50 saat beklerim, beklerim, beklerim. Ben bu videoyu 72'de duraklayacağım, yani bitireceğim. 72'den 200 abone olursak 72'den devam edeceğiz arkadaşlar. 2 dakika kapatmam lazım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. 2 dakika durun. Arkadaşlar 2 dakika oyundan çıkmam lazımdı. Ya, önemli bir iş oldu. O yüzden 2 dakika oyundan çıktım, duraklattım. Bir şey yaptım. O yüzden duraklattırdım işte. Neyse biz devam edelim. Ama olmuyor ki. Ben siyahla geçerim ben. Siyah için geçerim. Düşmeyeceğim. Of, fake atacaktım. Ama iyi.
Kendimi de böyle yapıyorum. <coughs> Olmadı. Baştan. Hiç sevmediğim. Ah! İşte hiç sevmediğim şey proların düşmemesi. Yani pro'da genellikle pro olmayabilirim. Yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Noob'sun pro'sun diye. Bana göre çok kişi noob'sun yazacak. Ama bu videoyu hatta 54'te bırakıyoruz arkadaşlar. Tam 51'deyiz. 52. İki tane parkurumuz kaldı. Onu da yapıp part 2'ye geçebiliriz. Çünkü video çok uzun diye falan. Yani ben Mobizen'i kullandığım için diğer YouTuber'lar gibi bilmiyorum öyle nasıl olduğunu. O yüzden Mobizen'i kullanarak sizin için video çekiyorum. Evet arkadaşlar. Burayı da geçelim. Burayı zaten çok hatırlıyorum burayı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bana ya, kameraya bak. Kameraya bak kardeşim, tamam. Neyse, daha fazla uzatmayalım arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam etmek için 200 abonemiz lazım. O zaman görüşürüz.